Sekiz buçuk saat aralıksız konuşan, Kırşehir'in ilden ilçeye dönüşmesine sebep olan ilginç bir siyasetçi deyince aklınıza kim geliyor? yetmişlik dedeler ve nineler bu soruya muhtemelen tek de şu cevabı verirler. İsmi her zaman bir gülümsemeyle anılan unutulmaz siyasetçi Osman Bölükbaşı. Sivri dili, ateşli konuşmaları ve kalabalık mitingleriyle Türk siyasi hayatına damga vurmuş Kırşehirli nüktedan bir hatipten bahsediyoruz. Sağlı sollu girdiği siyaset sahnesinde üç partiye liderlik etse de değişmeyen tek şey her seçimde daima ilk sıradan Kırşehir milletvekili olmasıydı. Hatta bin dokuz yüz elli dört seçimlerinde Kırşehir'den rekor oyla milletvekili seçilmesi üzerine Bölükbaşı'na oy veren Kırşehir ilçe yapılarak cezalandırılmıştı. Peki Osman Bölükbaşı çok kısa bir sürede dönemi için politik bir fenomen haline nasıl geldi? Elit dilin yumuşatılarak popülist siyasetin oluşumuna sunduğu katkılara ek, meclis oturumlarında kendisine laf atanları diliyle pişman etmesi, enerjisi, ince zekası ve hitabeti diyebiliriz. Osman Bölükbaşı halka rağmen halk için anlayışını kelimenin tam anlamıyla sinesinde eritmiş, siyasete yüksek ideallerle renk katmıştı. Düzce'de yaptığı bir mitingde tam sekiz buçuk saat konuşarak rekor kıran, hep hazır cevap, hep muhalif ve nüktedan, Anadolu fırtınası Osman Bölükbaşı'nın Türk siyasi hayatında büyük izler bıraktığı inkar edilemez. Çok daha fazlası Cins Dergi'de.